Kimdir sizi pusuya düşüren?
İnsan hak yolunda olunca şeytan da çok olmuş evlat. Bize de şeytanın biri çelme takmaya çalıştı. Sanki bu ihtiyar halimizde ecelden korkacağız.
Neden sizi öldürmek isterler?
Çünkü evlat bizi öldürerek Anadolu'da tutuşturduğumuz fütüvvet teşkilatını yok etmek isterler.
Daha önce hiç duymadım öyle bir teşkilat. Nedir vazifeniz?
Bu topraklara helal kazancı getirecek tüccar ehlini yetiştirmektir gayemiz. Ben vazifemi yerine getirdim. Uzun yıllardır Kayseri'de ikamet etmekteydim. Şimdi Bağdat'a, doğduğum topraklara dönerim. Bu teşkilatın başına da damadım Ahi Evran'ı geçirdim. Bundan sonra onun ismiyle isimlenecektir.
Maksadınız tam olarak nedir?
Evlat, gaza ile fethettiğiniz memleketleri eğer dürüst ve namuslu ticaretle süslemezseniz o fütuhatınız yarım kalır. Maalesef biz ticaretten, mesleki faaliyetlerden uzak kaldıkça bu işe el atan zalimler büyük faydalar sağlarlar. Kılıç ile bükemedikleri eli akçe ile biat ettirmek isterler.
Pusatın bükemediği eli akçe nasıl biat ettirir beyim?
Ah benim genç evlatlarım. Öyle bir büktürürler ki siz farkında bile olamazsınız. Eğer bir millet kendi tüccarını, kendi ustasını yetiştiremez ise her daim boynu büküktür. O yüzden bu milletin evlatları çok çalışıp çok kazanacak ve birbiriyle yarışacaktır.
İyi de efendim, insan akçe için niye depinip durur ki? Neticede fani dünyadır.
Ah evlat ah! Bizi biçare eden de bu düşünce değil midir? Yalan dünya deyip ticaretten el mi çekeceğiz? Miskinlik mi edeceğiz? Asla. Başta Hazreti Peygamberimiz yani rehberimiz tüccar değil miydi? Daha çocukluk yıllarına itibaren ticaretin içinde yetişti. Nice kervanın başında helal rızk peşinde koştu. Kazanacağız. Lakin kazandığımızın kölesi olmayacağız. Kazandığımızı garip kuraba için feda edeceğiz.
Ağzınıza sağlık. Ufkumuzu açtınız. Diyar diyar gezeriz. Lakin cenk peşinde koştuğumuz kadar ticaret ve usta yetiştirme peşinde koşmadık. Sözlerinizi zihnime kazıdım. Eğer bir gün bir beyliğim olursa nice ticaret erbabı, nice usta yetiştireceğim.
Eyvallah yiğit adam. Sana bir can borçluyuz. Siz de bilesiniz ki bundan gayri başta damadım Ahi Evran olmak üzere bütün Fütuhat Teşkilatı her daim yanınızda olacaktır.
Siz de bilesiniz ki bundan gayrı Süleyman Şahoğlu Ertuğrul nereye adım atarsa atsın sizin teşkilatınızla bir olacaktır.
Eyvallah.